Evet arkadaşlar. Dünyadaki en çok sevdiğim çiçeğim çıktı. Türkiye'de bunu yüzde sekseni bilmez veya yüzde doksan da olabilir. Bilenleriniz varsa yorum yazsın. Bana elli abone lazım video için. Ve onların içerisinden üç kişiyi seçeceğim. Ve bunlardan göndereceğim. Onar tane olabilir. Ne çıkarsa artık bakacağız. Fazla olarak. Bunu e, bilen bilir. Lütfen yoruma yazsın e, kim biliyorsa. Tahmin etsin en azından. Bilene ayrı bir ödül veririz. Bunlar e, benim için dünyanın en güzel çiçeği. Kokusu harika. Bunu kokladığınız zaman parfüm var mı diye bakarsınız ki yok. Koklatın birine, o da sorar parfüm var mı diye. O da yok. Böyle bir şey. Ve elli aboneye özel içinizden en az yani üç tane olabilir. Seçeceğim, göndereceğim bundan. Onar tane göndersem yeter, fazla bile yani. Sonra zaten çoğalıyor bunlar kendiyle. Anlatacağım ne olduğunu, nasıl çoğaltılacağını. Her yıl çoğalacak bunlar. Bakın görüyorsunuz ne kadar çok var. Bunlar da tohum bu arada. Tohumdan yaptığım. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Bunlar da analar. Maşallah. Hadi bakalım. Lütfen elli abone istiyorum. Ve hediye de bu arkadaş olacak. Benim gönlümün efendisi.